Fırıldak. Mama kaplarını yıkadım şimdi. Farkında. <laughs> O kadar kokuyor muydu? He? Mama diye elimi yiyecektin. Fırıldak. Ha? Mama diye elimi yiyecektin az daha. Bir ısırık attın yani. Ama acıtmadı. Isırmak için ısırmadı yani. Ha? Ha. Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Ha? Derdimiz nedir? Hı? Bir kokuyor, bir koklamalar, bir şeyler. Hı? Seni aldatmadım anneciğim. Seni aldatmadım. Bir kedi sevmedim. Senden hariç bir kedi sevmedim. Bir Makbule'yi sevdim, bir seni sevdim. Nerede bulacağım kediyi sabahın köründe? Severim de. Dayanamam da. Simbat gel buraya. Fırıldak. Annem. <laughs> Fırıldak. Annem. Hı? Hı. Derdi ne? Balkon açılacak şimdi. Balkon açılmasını istiyor. Biraz güneş gelsin istiyorum anneciğim. Biraz güneş gelsin mi oğlum? Ha? Fırıldak. Fırıldak. Bugün biraz erkenciydik biz. Pazara gittik geldik. Cumartesi pazarı var bizim burada. Değil mi? Zaten erken kalkmak zorundaydık. Bizimkiler yıktılar ortalığı kalkın diye. Kalktık, mamalarını verdik. Bak Fırıldak şimdi yerleşti oraya. Bekliyor. Anneciğim baban kahvaltıyı hazırlamış. Ben şimdi kahvaltı yapacağım. Siz kahvaltınızı yaptınız. Balkonu güzel bir bakacağım. Nasıl sizin çıkabileceğiniz serinlikte mi?
Ondan sonra güzelce sileceğim orayı. Ondan sonra sizi oraya salacağım. Tamam mı anneciğim? Öyle acele etmek yok. Biz kahvaltı yaparken de çok bağırınmayın, tamam mı? Tamam mı? Bak babam benim kahvaltımı hazırlıyor. Sen Makbule'nin kahvaltısını verdin mi? Ha? Hayat müşterek anneciğim. Ben diğer işlerimi yaparken babam kahvaltıyı hazırladı. Sen de Makbule'nin mamasını hazırladın mı sabahleyin kalktın? Ha? Her yeri kokluyoruz. Her yeri kokluyoruz. Simbat. Kuyruğuyla hoşça kal dedi. <laughs> Kuyruğuyla hoşça kal dedi bana. Heh. Koltuğumuz geldi. Sardık, sarmaladık. <laughs> Koltuğumuzu sardık, sarmaladık, buraya bıraktık. Hadi bakalım şimdi. Makbule burada yattı akşam. Koltukta yattı. Bakalım ne kadar dayanacak bize. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Şimdi ben dikiş dikerken onlar bir sandalye getiriyordum ben. Ondan sonra oturuyorum. Bir an kalkıyorum, bir şey yapacağım. Ondan sonra Fırıldak kapmış sandalye. Bir tane daha getiriyorum. Onu Makbule kapmış. Ben de tabureye oturuyordum en sonunda. Tabure getiriyordum kendime. Şimdi buraya yatarlar. <laughs> Beni izlerler. Uyuklarlar falan yani. Anneleriyle beraber zaman geçirirler. Benim yanımda olmuş olurlar. Hı.
Her şeyin bir yanı onlara dokunuyor. İyi anlamda tabii ki. Simbat. Arkadan çok Simbat'ın şeyine benzemiyor mu şalvarına? <laughs> Yerim ben seni ya. Ben neden öyle yaptın? Neden öyle yaptın? Neden öyle? Bana oyun yaptı, gördünüz mü? Bana oyun yaptı. Ama sen ne kadar oyun yaparsan yap. Sen ne kadar oyun yaparsan yap. Ben seni göndermeyeceğim şu anda. Çok serin şu anda, tamam mı anneciğim? Ha. Bak buraya da takıldı, buraya da takıldı, buraya da takıldı. Çok çok şeysin bugün. Sana ben bir şey söyleyeyim. Atletiksin bugün bayağı. Bugün bayağı bir hareketlisin. He? Bakayım kaslarına. Bakayım kaslarına. Oo, gerçekten bakın. Bakın kaslarına. Bak aslan yelesi maşallah. Bakın yelesine. Patilere bakın, patilere. Fırıldak var ya, seni ben yerim. Makbule nerede? Oo, Makbule bir şey yaptı ona. Anneciğim koru kendini, tamam mı? Kendini koru. Makbule. Anneciğim kendini koru. Tamam bir tane. Ya zaten Fırıldak ona bir şey yapmıyor. Yaptığı o işte. Yani öyle saldırıp bilmem ne. Onu yaralamak amacında değil yani. Bakın bakın altında tıraş oldu o şey, ultrason çekilmek için tıraş oldu ya, bakın. Çıkıyor, görüyor musunuz? Olsun, uzuyor ama sorun değil. Fırıldak'ta o kadar tüyü var ki. Ya çok atletiktin sen bugün ya. Sporcu çocuk musun sen? Sen sporcu mu oldun? Ha? Tipi tip. Ha? Bu da televizyon kedisi. Anca gidersin diyor. Fırıldak diyor. Anca gidersin diyor. Kuyruğa bak. Oo, Fırıldak. Vallahi hiç yokluğun hissedilmiyor. Ha? Bak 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 bak. Makbuşum, kızım. Annesinin balyaçı mıymış o? Ha? Vallahi balyaçıymış be. Annem çok tatlısın, biliyor musun sen? Çok tatlı olduğunun farkında mısın? Hiç farkında değilsiniz vallahi. Onu biz biliyoruz. Onu anneyle baba çok güzel biliyor. Fırıldak.
Sen de gel buraya. Oralarda ne yapıyorsun anneciğim? Ha? Ne yapıyorsun? Aa, burada, buradaymış. Buradaymış. Orada bizi dinliyor. Sen kulaklarını açtın, bizi mi dinliyorsun? Sen kapı mı dinliyorsun? Sen kapı mı dinliyorsun? Ha? Biz senin hakkında konuşmadık bir kere. Biz senin hakkında konuşmadık. Fırıldak dedik, çok dedik, yakışıklı, çok atletik, çok iyi, çok tatlı, çok ballı. Makbule ile bunları konuşuyorduk. Kızma bize. Bize kızma olur mu? Oh. Oh. Yalandık, yalandık. Yine yattık. Keyfimiz yerinde bugün. Bugün keyfimiz yerinde. Bak kuyruğa. Aferin. Fırıldak. Fırıldak. Kulaklara bak. Ya çok tatlısın. Sen de çok tatlısın ya. Çok tatlısın. Haberin var mı? Ha? Sizin ne haberiniz olacak? Biz biliyoruz onu. Biz yumuluyoruz size. Biz zorla seviyoruz sizi. Sizi zorla yakalayıp seviyoruz. Böyle bir şey yok. Dünyada böyle bir şey yok. Ha? Bu kedi kısmı niye böyle oluyor ben bilmiyorum yani. Ha? Biz bunları, bunlar bize agresifler. Biz bunları, farkında mısınız? Biz bunları zorla seviyoruz, zorla. Bize kızıyorlar, bizi bazen agresif davranıyorlar bize. Ondan sonra sevdirmiyorlar. Bir sürü işleri, güçleri var. Her şeyini biz bunların seve seve yapıyoruz. Seve seve yapıyoruz biz bunlara. Her şeylerini yapıyoruz. Böyle bir şey yok dünyada. He? Ha, böyle bir şey yok dünyada. Ama yani nasıl bir şeydir bu? Nasıl bir tatlılıktır bunlar ben bilmiyorum. Bunlar nasıl bir tatlılıktır bilmiyorum ben. Ha? Heh. Bunlar nasıl bir tatlılık? Sen akşam yeni koltukta mı uyudun? He? Makbule, rahat mıydı anneciğim? Ha? Doğru söyle, yoldun mu? Yoldun mu söyle. Fırıldak yolmuyor da Makbule yapıyor. Bana söyle doğru. Hiç kızmayacağım. Bir şey demeyeceğim. Ama ben doğru istiyorum. Doğru söylemeni istiyorum. Kız. Kız gelsene. Aa.
Uçtular. Uçtular yine. Makbule'nin yeni kaçış alanı. Koltuğa çıkmış. <laughs> O ne kadar çabuk çıkıştı. O nasıl çabuk çıkıştı ya? He? O nasıl çabuk çıkıştı öyle? Makbuş. <laughs> Yavrum benim, yavrum. Anneciğim oynasanız biraz. Ne kadar güzel olur ya. Azıcık oynayın. Değil mi? Rahat mı oğlum? Koltuk rahat mı? Baban çağırır şimdi bizi bekliyor, çağırmadı da daha. Babam bekliyor. Ben kahvaltımı yapayım, tamam mı? Sonra görüşürüz. Uslu durun, olur mu anneciğim? Olur mu? Gel, tamam. Hadi görüşürüz.